Özellikle Merkel, François Hollande basın toplantısı ile birlikte hareketlenmiş gibi görünüyor. Euro dolar paritesinde bir on iki seksenlere kadar gevşedik. Sonrasında yeniden bir on üç düzeyinin üzerine doğru atan bir euro dolar paritesi görüyoruz. Bu dolar T L'yi de etkilemiş gibi görünüyor. Ne dersin, nereye kadar yolu var paritenin?
Paritede aslında sabah saatlerinde e, P M I verileriyle yön buldu. Şu anda Euro bölgesinde Brüksel'de yapılan toplantıya odaklanmış durumda. Zaman zaman yine e, dolar baskısı da e, parite üzerinde sürüyor. Dolar endeksi de yukarı yönlü hareket etme, e, etmiş durumda. Ve dolayısıyla zaman zaman bir on üç seviyelerinin altını test etmesini bekleyebiliriz. Fakat e, asıl paritede yön belirleyici olacak Euro bölgesinden çıkan e, Yunanistan'a dair e, çıkan sonuçlar olacaktır. E, bir on üç, bir on üçün üzerinde bugünlük e, gelişmeler, gelişmelerle birlikte bir on üç bir on dört e, yatay bant hareketini çift yönlü sürdürmesini bekliyoruz. Fakat e, bir on üç, özellikle bir on ikiye altmış seviyesinin altında e, sert düşüşlerle birlikte e, bu düşüşünü bir on iki bir on bir bant aralığına taşıyabilir. Yukarıda ise bir on dördün üzerinde bir on beş seviyesi bizim için önemli bir e, direnç seviyesi olacaktır. E, kura baktığımızda tabii ki de kurda e, yurt içinde çok fazla bir gelişme olmadığı için e, yurt dışındaki gelişmelere odaklanmış durumda. E, bir yandan da önümüzdeki hafta yapılacak olan yirmi dört Şubat'taki e, Merkez Bankası'ndaki faiz indirime dair beklentileri de fiyatlandığını görüyoruz. E, dolayısıyla e, kurda yukarı yönlü hareketler sürüyor. E, kurda iki kırk sekiz seviyesi bizim için önemli bir seviye. E, aşağı yönlü dönüşlerde bir Euro bölgesinden olumlu bir haber gel-, geldiği sürece, e, iki kırk dört seviyesine, e, bir baskılanma görebiliriz. E, birazdan A B D'den gelecek olan imalat P M I'yi da, e, kurda etkili olmayı sürdürecektir.
Son olarak çok kısaca da altınla ilgili yorumunu alalım. Ondan sonra kapatalım.
Tabii altın, e, bir yandan jeopolitik gelişmelerin etkisiyle, Yunanistan, Ukrayna meselelerinin etkisiyle yukarı yönlü potansiyel arayışını sürdürüyor. Fakat, e, diğer taraftan baktığımızda bir aylık girdiği düşüş trendini, e, he-, hala koruduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla aşağı yönlü baskılanmalarda, e, bin iki yüz dört bin iki yüz seviyeleri bizim için önemli bir seviye. E, bin iki yüzü aşması durumunda düşüşünü bin yüz seksen kademelerine kadar taşıyabilir. Fakat, e, yukarı yönlü jeopolitik gelişmelerle birlikte yukarı yönlü potansiyelini arttırırsa ve bin iki yüz on, e, on seviyesi üzerinde kalıcılık sağlarsa bin iki yüz yirmi bin iki yüz otuz bant aralığına taşıması beklenebilir.
Işıl Yıldırım, çok teşekkür ediyoruz sana da. NoorCM'den aldığımız yorumlarla birlikte bu hafta içinde akıllı paraya son noktayı koymuş oluyoruz. Herkese mutlu ve güzel bir hafta sonu diliyoruz.